Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde yedinci sınıf çemberde açı ve çember parçası konusuna geçeceğiz. Çember ve daire ünitesinde neler öğreneceğimize hızlıca bir bakarsak, ilk olarak çemberde açıları, merkez açıyı ve gördükleri yayın ölçülerini öğreneceğiz. Sonrasında çemberin çevresi ve çember parçasının uzunluğunu hesaplamayı göreceğiz. Daha sonrasında dairenin alanını ve daire diliminin alanını nasıl bulabileceğimizi göreceğiz. Hazırsanız çemberde açılarla başlayalım. İlk olarak çember ve dairenin farkı nedir? Onu bir hatırlayalım. Çember içi boş yuvarlak bir şekildir. Çemberin alanı olmaz. Dairenin ise hem alanı hem de çevresi vardır. Yani yuvarlağın içi boş olanına çember, içi dolu olanına daire diyebiliyoruz. Çemberin çevresi var. Dairenin hem çevresi hem alanı var. Çemberin içi boş olduğu için alanı olmuyor. Çemberin çevresiyle başlayalım. R yarıçaplı çemberin uzunluğu ya da çemberin uzunluğu demek çemberin çevresi demek. İkisi de aynı şey. iki çarpı pi çarpı R'den elde ediliyor. Burada pi sayısı çemberin çevresini çapa bölerek elde ediliyor. Yani herhangi bir çemberi çapa böldüğümüzde pi sayısı geliyor. Pi sayısı yaklaşık olarak üç virgül on dört. Bu virgülden sonra sonsuza kadar düzensiz bir şekilde gidiyor. Biz ya üç virgül on dört olarak alacağız. Bazı sorularda yirmi iki bölü yedi al diyebilir ama genellikle pi sayısını üç olarak almamız istenecek. Bunu parantez içinde sorularda göstermesi gerekiyor. Çevre formülünü farklı olarak pi çarpı r yani çap olarak da söyleyebilirler. iki R ile yani R çapsa iki R iki tane yarıçap anlamına gelecek. Yarıçap biliyorsunuz merkezden çembere uzatıldığı, uzatılan doğru parçası. Bu boydan boya merkezden geçecek şekilde yaparsak bu iki tane R'nin toplamı çapı veriyor. Örnekte kuralımızı kullanalım. Yarıçapı iki santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r. Çarşafta iki pire diye de akılda kalması için kullanılan yerler var. Ama burada önemli olan bizim çevre formülünü bilmemiz. Çevre eşittir iki pire ya da çap çarpı pi de diyebilirsiniz. Ben burada çevre eşittir diyorum. iki çarpı pi sayısını üç almamız istenmiş. üç çarpı yarı çapımız iki. iki kere üç altı. altı kere ikiden on iki santim. Çevre uzunluğu santimetre olarak bulundu. on iki santimetre doğru cevabımız.
Çemberde açı. Köşesi çemberin merkezinde ve ölçüsü sıfır ile yüz seksen derece arasında olan açıya merkez açı denir. Burada E O D açısı merkez açı oluyor. Eğer bunun dışındaki açıyı verseydi o merkez açı değil, sıfır ile yüz seksen arasında olmadığı için diyebilirdik. Çemberde açılara devam ettiğimizde merkez açının, yani bir köşesi merkezde olan açının kenarları arasında kalan çember parçasına merkez açının gördüğü yay denir. Burada A O C açısı dediğimizde bu ortadaki açıyı anlayacağız. A C yayı dediğimizde bakın yay sembolü var üstünde. Bu yayın e, merkez açının gördüğü yay olduğunu bileceğiz. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bu ne demek? Buradaki açımız elli derece ise bu yayın ölçüsü de elli derece oluyor. Ölçü ve uzunluk farklı şeyler. elli derecenin gördüğü yay elli derece. Ama ben bunun aynısını bir çember daha çizeyim, o da elli derece olacak. Ama birisi daha uzun, birisi daha kısa oluyor. O uzunlukta elde edeceğimiz fark oluyor. Hemen sorularımıza bakarsak aşağıdaki M merkezli çemberde B M C doksan sekiz derece olduğuna göre B M C açısı merkez açımız. B C yayının ölçüsü kaç derecedir? B C yayı bu doksan sekiz derecenin gördüğü yay olduğu için buradaki B C yayının ölçüsü doksan sekiz derece olmalı. E, diğer sorumuzda da O merkezli çember K L yayı altmış iki vermiş. K O L açısını soruyor. K O L açısı şurası. Bu açı altmış iki dereceyi gördüğüne göre o zaman açımız altmış iki derecedir diyebiliriz. Aşağıdaki O merkezli çemberlerde e, boydan boya full üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. üç yüz altmış derece tam açıydı. Buranın tamamı da tam açı olarak gösterilebilir. Eğer yarısı ise üç yüz altmış bölü ikiden yüz seksen derece olduğunu bileceğiz. Zaten bu da doğru açımızda hatırlarsanız. Eğer bize çeyrek çember diyorsa çeyrek çemberde bu yüz sekseni de ikiye böldük. doksan derece olarak ölçüsünü belirleyebiliriz. Yani burada oran orantı yardımıyla da sonuca gidebiliriz. İlerleyen süreçte e, yay uzunluğunu bulurken formül yardımıyla da sonuca gidebiliriz. Mesela buranın tamamı üç yüz altmış derece. Kaç saat var? on iki saat var. on iki saat üç yüz altmış derece ise burada e, tabi on iki saat olduğu için on iki parça anlamında bir, iki, üç, dört, dört saatlik aradaki e, kısım kaçtır deyip doğru orantı kurabiliriz. üçe bölmüş, üçe bölmüş. Burada saatlerin aralarındaki parçalar on iki parçada üç yüz altmış ise dört parçada x buradan yüz yirmi derece gelebilir. Ya da burada on iki tane saat var. üç yüz altmış dereceyi on ikiye bölüp her saat arasında otuz derece olduğunu bulabiliriz. Yani şuraları tek tek parçalarsak böyle. Burası otuz, burası otuz, burası otuz, burası otuz. dört tane otuz var. otuz çarpı dörtten yüz yirmi derece gelecektir. Doğru cevap. Yukarıda verilen O merkezli çemberde A O B açısı üç x artı on yedi, A C B yayının ölçüsü ise beş x artı yirmi üç olduğuna göre A B yayının ölçüsü kaç derecedir? A B yayı A O B açısının karşısı olduğu için burasına üç x artı on yedi diyorum. E sonra biz toplam bu beş x artı yirmi üç ile arkadaki yayla üç x artı on yediyi topladığımızda çemberin tamamı yani üç yüz altmış dereceyi bulduğumuzu göreceğiz. E burada sekiz x artı kırk üç yüz altmış derece. E sekiz x kırkı karşıya eksi kırk diye atarsak üç yüz yirmi derece geliyor. İki tarafı sekize böldüm. X eşittir kırk derece geldi. Tabi bu tarz sorularda, test sorularında x'i bulup hemen işaretlemek yok. Bize nereyi sormuş? A B yayının ölçüsü. A B yayı A O B açısına eşit. Yani üç x artı on yedi. X eşittir kırk için üç çarpı kırk artı on yedi yapıyoruz. üç çarpı kırk yüz yirmidir. yüz yirmi ile on yediyi toplarsak yüz otuz yedi derece doğru cevabımız gelecektir. Yanda verilen O merkezli çemberde A B yayının ölçüsü yüz elli derece. O A B açısının O A B açısı yani şuradaki açıyı sormuş bize. Kaç derecedir diyor. Öncelikli olarak biz bu yayı gören merkez açı var mı? Var. Şurası. Burası yüz elli dereceymiş. E sonra biz bu açıyı nasıl bulacağız? Bakıyoruz buradaki O merkezse O A yarıçaptır. R diyelim. O B de yarıçap R. İkisi birbirine eşit değil mi? O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O üçgeni daha kolay görebilmek için bir daha çizelim. Şimdi burada kenarlar eşit. E bize sorduğu açı burası x diyeyim. O zaman ikizkenarsa burası da x. E şurası da yüz elli idi. O zaman yüz seksenden yüz elliyi çıkarttığımızda otuz derece şuradaki iki tane eşit olan açı. E otuzu da ikiye bölerim.
üçte iki bir defa çıkarttık. onda iki beş defa sıfır sıfır on beş derece, yani x eşittir on beş derece. E biz buradaki açıya zaten x demiştik. O yüzden burası on beş derece geliyor. Doğru cevabımız on beş derece olacaktır. İkizkenar üçgeni gördük. Oradan sonuca gittik. Evet, şimdi çember parçasının uzunluğuna geçelim. Çember parçası diğer bir tabirle yay, çember üzerindeki iki nokta arasında kalan parçadır. Ee, burada çember üzerinde A'dan B'ye bir yay çiziyorsam A B yayı derim. Bu şekil gösteririm. B'den D'ye çiziyorsam B D yayı derim. Bu şekilde gösteririz. A B D dediğimde A'dan başlayıp B'den geçip D'ye giden yayı düşüneceğiz. D A B yayı derse de D A B yayı da D'den başlayıp A'dan geçip B'ye giden yay olarak ortaya çıkıyor. Yani biz ne taraftan gideceğimiz karışıksa, yani alt taraftan mı üst taraftan mı D ile B arasını bağlayacağız? Net olarak gözükmüyorsa üç nokta yardımıyla da bu yayı gösterebiliriz. Çember parçasının uzunluğu, yani yayın uzunluğu. R yarıçaplı bir çemberde A B yayının uzunluğu, bakın şuradaki uzunluk. Önce iki pi r, yani çevre formülüyle alfa bölü üç yüz altmışı çarptığımızda geliyor. Alfa şuradaki merkez açısı. Bunu tabi orantıyla da yapabiliriz. üç yüz altmış derecesi, yani çemberin tamamı iki pi r ise alfa derecesi kaçtır? Zaten buradaki doğru orantıdan bu yukarıdaki formül oluşmuş. O yüzden iki pi r'yi üç yüz altmışa böldüğümüzde bir dereceyi buluyoruz gibi düşün. bir dereceye ne kadar uzunluk düşüyor. Sonra alfa ile çarpıyoruz. Yani üç yüz altmışta alfasını alıyoruz ve buradaki yayın uzunluğunu buluyoruz. Tabi benim tavsiyem direkt iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülünü kafadan bilmemiz. Sorusuna göre oran orantıyla da yapabiliriz. Burada hem yüz hem de kırk beş derecelik açılar sorulmuş. Bu açıların gördüğü yaylar sorulmuş. Önce A B yayına bakalım. A B yayını iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülüyle yaparsak A B'de açımız kırk beş derece. Alfaya kırk beş diyeceğiz. on sekiz santimetre yarı çaplıysa da yarı çapın olduğu yere on sekiz yazacağız. kırk beş bölü üç yüz altmış yazdık. Burada şimdi on sekiz kere iki otuz altı. Ben bu otuz altıyı görünce direkt şununla götürdüm. Burada on kaldı. üç ile kırk beşi çarptığımızda yüz otuz beş gelir. yüz otuz beş bölü on yani on üç virgül beş santimetreymiş A B yayının uzunluğu. Aynı mantıkla yüz derecelik kısmı e, bulalım. Yine aynı formülde yerine yazarsak iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış yani iki çarpı üç çarpı r yani yarıçap on sekizdi çarpı yüz bölü üç yüz altmış derece. E şimdi burada da yine aynı işlemleri yapacağız. Ben iki ile on sekiz çarptım otuz altı, burada on kaldı. ondaki sıfırla bu gitti. Geriye kalanları çarptığımızda otuz santimetrede C D'nin uzunluğu çıkacak. Diyelim bu formülü unuttuk. Nasıl bir şey yapabiliriz? Çevreyi biliyoruz biz. Çevreyi buluruz iki pi r'den. iki çarpı şöyle yapalım. Burası da ikinci yol gibi olsun. iki çarpı pi çarpı r çevre formülüydü. iki çarpı üç çarpı e, yarı çapımız da on sekiz. Burayı çarptığımızda çevrenin uzunluğunu bulacağız. iki kere üç altı. altı çarpı on sekiz yüz sekiz santimetre geliyor. E sonra geleceğiz. üç yüz altmış derecesi yüz sekiz santimetre ise yüz derecesi kaçtır? Buradaki orantıdan da yine doğru orantı olacak. İşlemleri yaptığımızda x'i yine otuz santim bulabiliyoruz. Tabi ikisi de aslında aynı sonuca ulaştırıyor. Aynı şeyleri, aynı işlemleri yapıyoruz ama farklı yöntemmiş gibi duruyor. Burada formülü ezbere bilmemiz önemli. Geçiyorum bir sonraki soruya. Yanda verilen O merkezli ve on santim yarıçaplı yarım dairenin çevre uzunluğu. Burası on santim, e burası da on santim. on, on şurasını bulduk yirmi santim. E sonra şuradaki yayın uzunluğunu bulacağız. E bu yay da tüm çemberin, tüm dairenin yarısı. Yani e, dairenin çevresinin, bütün halinin çevresinin yarısı olacak. O zaman burada da iki pi r bölü iki yapabiliriz. Tabi buraya açı olarak düşünürsek iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. E zaten şu alfa yüz seksen ise yüz seksen bölü üç yüz altmış yine bölü iki geldiğini görüyorsunuz. Tabi biz burada direkt yarım daire dediği için ikiye böleceğimizi anlayabiliriz. E bunlar gitti. Pi çarpı r kaldı. Pi üçtü. R de on santim. O zaman otuz santimetre geldi. E o zaman buradaki yayın uzunluğu otuz santimetre. Yayın uzunluğu otuz santimetre. Yukarıdaki çap da yirmi santimetre. Çevreyi bulduk. Buradaki yarım dairenin çevresini. Bize sorduğu sonuç otuz artı yirmiden elli santimetre olacaktır. Burada tabi gidip yayı bulup işte tüm dairenin çevresinin yarısı deyip işi bitirirsek, şuradaki yarıçapları eklemezsek eksik sonuç bulmuş oluyoruz. Buna dikkat etmekte fayda var. Aşağıdaki şekilde O merkezli çeyrek çemberlerde verilmiş. Buna göre taralı bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada e, kenar uzunlukları yani yarıçaplar belli. Biz burayı iki santim biliyoruz. O zaman şurası da iki santim. Bu iki santimleri alacağız. Bu taralı bölgenin çevresini sorduğu için. E sonra şuradaki yay uzunluğu lazım. E burası çeyrek çemberse iki çarpı pi çarpı r bölü dört diyorum. Hiç buradaki doksan dereceyi kullanmayacağım. doksan bölü üç yüz altmıştan geliyor bu dört ya da çeyrekten geliyor diyebilirsiniz. Bu ikiler sadeleşecek. iki çarpı. E burada pi sayısını da tabi üç alacağımız söylendiğini düşünelim. Bölü dört dediğimde işlemleri yaparsam iki kere on yirmi. yirmi kere üç altmış. altmış bölü dört on beş gelecektir. on beş santimetrede şuradaki uzunluk. E aynı şekil şuradaki yayın uzunluğuna bakarsak şöyle yapalım. Buradaki yayın uzunluğu da lazım ki taralı bölgenin çevresini bulmuş olalım. Bu da çeyrek. iki çarpı pi çarpı, tabi buranın r'si şurası da on santim. Toplarsak on iki santim oluyor. Buradaki yarıçap. Büyük çemberin yarıçapı. E burada da aynı mantık iki pi r bölü dört diyeceğiz. iki çarpı üç çarpı on iki bölü dört. E burada dört ile on ikiyi sadeleştirirsek üç gelir. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz santimetrede buradaki yayın uzunluğunu bulduk. E bundan sonra taralı bölgenin çevresi dediğine göre taralı bölgenin çevresini tek tek toplayarak bulalım. Çevre diyorum on beş var, on sekiz var, iki tane de iki var. Bu ikilerle beraber hepsini topladığımızda otuz yedi santimetre geliyor. Ee, şekildeki taralı bölgenin çevre uzunluğu. Yanda şekilde O merkezli çeyrek daire ve O A B C karesi verilmiş. O A sekiz santim olduğuna göre tabi buradaki e, O merkezli çeyrek daire diyorsa burası böyle full döneceğini düşünün. sekiz santim yarıçapı bu çeyrek. E, dairenin bize boyalı bölgenin çevresi diyor. Bu kare ise burası sekiz. Burası sekiz. Bizim şuradaki yayı bulmamız lazım. O zaman buradaki yayı bulacaksak iki çarpı Şurası doksan derece. Bu sefer açıdan giderim. Pi çarpı R çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı formülümüz. Yay uzunluğu. O zaman ikiyi yazdım. Pi'yi üç alacağım. R'si sekiz çarpı alfası doksan bölü üç yüz altmış derece. Tabi çeyrek dediği için direkt dörde böldüğümüzde düşünebiliriz. O dört nereden geliyor? doksan bölü üç yüz altmıştaki dörtten geliyor. E sonra bu dört ile de şu sekizi sadeleştirirsek on iki santimetre geldi. O zaman burasının da uzunluğu on iki. Bu taralı bölgenin çevresi dediği için geri kalan bize bunları toplamak. Yani çevre diyorum. Boyalı bölgenin çevresi şöyle yaparsak on iki artı sekiz artı sekizden yirmi sekiz santimetre doğru cevabımız geliyor. Yanda verilen şekilde çemberler eş, yani tıpatıp aynı. A B C D dikdörtgendir. D C uzunluğu, yani şuranın hepsi tamamı on altı santimetre olduğuna göre çemberlerden birinin çevresi kaç santimetredir? Şimdi on altı santimi kullanarak bakalım. Burası bir yarıçap. E burası da bir yarıçap. Aynı, bunlar eş çemberse bunun yarıçapı da aynı R. Bunun yarıçapı da aynı R. Hepsi toplam dört R mi? Buradaki on altı ile buradaki R'lerin toplamı birbirine eşit olmalı. dört R on altı. O zaman R eşittir dört santim geliyor. Bize çemberlerden birinin çevresi dediği için çevre eşittir iki pi r formülünü yazıyoruz. iki çarpı pi sayısını üç almam istenmiş. R de dört dedik. iki kere üç altı. altı kere dörtten yirmi dört santimetre bir çemberin çevresi olacaktır. Evet, son olarak da yanda verilen O merkezli çember parçasının çevre uzunluğu kaçtır denmiş. E biz sekiz santimetreyi biliyoruz. Yarıçap. O zaman burası sekiz santimetre. Bu ikisi bulundu. Şimdi bir de buradaki yayın uzunluğunu bulalım. Yay eşittir diyorum. iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülünden bulacağım. iki çarpı pi sayısı kaç? üç. R yani yarıçap sekiz çarpı alfamız altmış bölü üç yüz altmış. Buradan sonrası işlem altmış ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek bir bölü altı kalır. Çarpıp altıya böleriz ama ben burada iki kere üç altıyı gördüm. Bu altı ile şu altı gitti. Bize ne kaldı? sekiz. O zaman burası da sekiz santimmiş. Yani yay uzunluğumuz sekiz santimetreymiş. E, bize buradaki e, çember parçasının çevre uzunluğunu sorduğuna göre e, ne yapacağız? Bu üç parçayı da toplayacağız. Çevre eşittir diyorum.
sekiz artı sekiz artı sekizden üç tane sekiz toplandığı için sekiz kere üç yirmi dört santim doğru cevabımız olacak. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde daire ve daire dilim alanı konusuna geçeceğiz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.